Gelinim Mutfakta 10 Mart Salı günün birincisi kim oldu? Hatice ayağının tozu ile dün çeyrek altını alan gelin oldu. Bu başarısını hafta finalinde bilezikle süslemek isteyen Hatice, bugün Gelinim Mutfakta 10 Mart Salı puanları sırasında rakiplerini geride bırakacak bir puan almayı planlıyor. Tabi sonunda ise 10 Mart puan durumu sonucunda en yakın rakibi ile arasında en az puan fark koymak istiyor. Hatice Karabulut bugün 10 Mart Salı Gelinim Mutfakta puanları sırasında planladığı amacına ulaşmak için takım halinde çalışması gerekecek. Ancak gelir gelmez kaynanası Hüsniye ile sorun yaşanması, Hatice'nin bilezikleri unutması anlamına geliyor. Bizler defalarca bu senaryoyu izledik. Daha önce Gülcan ile kaynanası arasında çıkan anlaşmazlık, onu bir ay boyunca bilezikleri almasına engel olmuştu. Hatice eğer bu hafta bilezikleri kazanmak istiyor ise 10 Mart Salı Gelinim Mutfakta günün birincisi olmasında başka çaresi yok. İlk bölümde gelinlerini hangi kaynanalar bulduğuna baktığımızda Reyhan, Çiğdem ve Hüsniye gelinlerin tabaklarını bulmayı başarırken, Hanife, Başak'ın tabağını bulamadığını görüyoruz. Kaynana Hanife bugün yine Başak'ın tabağını 10 Mart Salı puanları sırasında bulamaz ise tehlike çanları ufaktan çalmaya başlayacak. Best of yarışmasının yani en güçlü yarışmacıların yarıştığı 4 hafta kıyasıya rekabetin olacağını düşünüyorum. Şu an yıldızlar geçidi gibi düşünüyorum. Sadece Başak Kuvel yerine Gülcan olmalıydı. Bakalım bu kadar güçlü yarışmacılar arasında bugün Gelinim Mutfakta 10 Mart puanlama esnasından diğerlerinden bir adım öne çıkmayı başaracak olan gelin kim olacak? Zira bugün avantaj sağlayan en azından eleme potasında kendisini kurtarmayı başaracak. 10 Mart Salı bugün Gelinim Mutfakta günün birincisi olacak isim, Başak Kuvel olmaması halinde Başak eleme potasında bir adım daha yaklaşmış olacak. Bugün verilen fragmanda Başak önündeki tokmağı sanki düşman dövercesine parçalaması nedeniyle, istediği gibi lezzetli bir yemek ortaya çıkartamadı. Bunu üzerine puanlar verilmeye başlandığında Hatice Karabulut Başak'ın tabağı için şu ifadeleri kullandı. Hızlı yemek yapınca, güzel yemek yapıyorsun anlamına gelmiyor. Böyle tökezlersin. Hatice'nin sözlerinden anladığımız, Başak bugün hızlı yemek yaptığını ama bugün 10 Mart Salı puan tablosu sonucunda hem çeyrek altını alamadığını hem de sonuncu olduğunu anlıyoruz.